Doruk ve Rüzgar, parktaki en sevdikleri kaydıraktan kayıyorlardı. 5 yaşındaki Doruk, koyu, dalgalı saçları rüzgarda uçuşarak "Daha hızlı!" diye bağırıyordu. 4 yaşındaki Rüzgar ise düz, açık kumral saçlarıyla kıkırdayarak onu takip ediyordu. Kaydırağın yanındaki salıncaklara doğru koştuklarında Doruk aniden durdu. "Hiş!" diye fısıldadı. "Dinle." Çalıların arasından cılız bir çip çip sesi geliyordu. Rüzgar, abisinin yanına sokuldu. Birlikte yavaşça çalıların arasına baktılar. Yerde, minicik, tüyleri daha yeni çıkmış bir kuş yavrusu duruyordu. Annesini arar gibi etrafına bakınıyordu. "Annesini kaybetmiş olmalı," dedi Rüzgar üzgün bir sesle. "Doruk, ona yardım etmeliyiz," dedi kararlılıkla. "Ama nasıl?" Doruk'un aklına bir fikir geldi. Belki de acıkmıştır. Parkın kenarındaki bankta oturan annesinin yanına koştu ve ondan bir parça ekmek istedi. Doruk ekmek parçasıyla geri döndü. Ekmeği minik parçalara ayırıp kuşun önüne koydular. Ama kuş yavrusu ekmeğe dokunmadı bile. Sadece annesini çağırmaya devam etti. "Belki de yuvasını bulmalıyız," dedi Rüzgar etraftaki ağaçlara bakarak. İkisi de gözlerini dört açıp dalların arasında bir yuva aramaya başladılar. Sonunda, Doruk en yakındaki meşe ağacının bir dalında, yaprakların arasına gizlenmiş bir yuva gördü. "İşte orada!" diye bağırdı heyecanla. Tam o sırada, telaşlı bir cıvıltıyla bir anne kuş yuvaya doğru uçtu. Anne kuş, yavrusunu yerde görünce hemen aşağı süzüldü. Yavrusunun etrafında endişeyle dolaştı. Sonra da onu gagasıyla nazikçe ittirerek yuvaya doğru yönlendirdi. Doruk ve Rüzgar, anne kuşun yavrusunu güvenle yuvaya çıkarmasını izlediler. Yuvadan mutlu cıvıltılar geliyordu. Doruk ve Rüzgar birbirlerine gülümsediler. O gün, parktaki en güzel oyunun küçük bir dosta yardım etmek olduğunu öğrenmişlerdi.